Süpersonik uçak lüks bir uçuş deneyimi sağlayacak. Şimdi habere bakalım. İstanbul ile New York arası beş saate iniyor. Müjde arkadaşlar. Bundan sonra New York'a gideceğiniz zaman beş saatte gidebileceksiniz. A B D'li teknoloji şirketi Boom Supersonic'in yeni uçağı Overture, Overture'un ilk uçuşu için American Airlines ile anlaşma imzalandı. Saatte iki bin kilometre hıza ulaşabilen süpersonik uçak sayesinde şu anda on saat kırk dakika olan İstanbul-New York uçuşu beş saate düşeceği belirtildi. Uçağın Londra-New York seferleri için tek yön biletinin bin yedi yüz elli pound yani yirmi yedi bin yüz kırk lira olacağı öğrenildi. Kısacası İstanbul ile New York arası beş saate inmiyor. İşte ben olsaydım haberi öyle yazardım. Sadece şu başlık kısmı yeterli. İstanbul ile New York arası beş saate inmiyor. yirmi yedi bin yüz kırk lirayı nasıl vereceğiz bir uçak için? Ama arkadaşlar zengin olursam yapacağım şeylerden bir tanesidir o. Zengin olursam yapacağım bazı şeyler var. Onlardan bir tanesi lüks böyle şeyde gitmek. Business class bakalım nasılmış falan. Oralarda gitmek, uçakla gitmek. Bir sürü şey var aslında. Hep böyle kafamda liste. Zengin olursam şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Size de sormak istiyorum bunu. Bence güzel bir tartışma konusu. Zengin olsanız dahi yapmayacağınız ne var? Zengin olsanız dahi. Zengin olsam dahi düğün yapmazdım. Gene de yapmazdım. Elon Musk kadar bak hatta şeyin öyle bir podcast yapacaktım. Podcast'ın başlığı o olacaktı yani. Elon Musk kadar zengin olsam dahi neler yapmayacağım. Şurada bir liste yapmıştım hatta. Listeye bakmadan önce aklıma gelenleri söyleyeyim. Bu aşırı pahalı şeyler var ya, markalar. İşte Louis Vuitton. Öyle miydi onun adı bilmiyorum. Balenciaga. Hatta daha da ucuz olsun Lacoste, U S Polo. Bir tişört bin lira. Bak Elon Musk kadar zengin olsam dahi onu almam. Almam ya. Çünkü değmiyor ki. bin liralık tişört ne lan? Ha ne, ne, nesi var yani? bin liralık tişörtün ne özelliği var? Akıllı tişört mü? Ne yani? Pahalı yerlerden giyinmem. Takım elbise için de bu geçerli. Çünkü bazen görüyorum işte takım elbise normalde atıyorum. Şu an şu an fiyatlar ne kadar bilmiyorum da hadi bin lira olsun. Düzdüm takım elbiseyi bin lira atıyorum. Yani bunun belki yirmi katı yirmi bin liralık takım elbise de var. Yani etiket sadece. Ne fa-, ne yani? Seninle birlikte mi büyüyor, genişliyor? Ne oluyor? Shrink to fit mi? Disneyland'e gitmem. Disney'e para vermem abi. Bu biliyorsunuz Baby Yoda'nın adı Disney'e verdiğim son para. Çünkü bunu neden söyledim? Disneyland'le ilgili bazı programlar vardı. Bir de Disneyland'in son böyle atraksiyonları falan çıkmış ya. Gitmem abi. Ne kadar param olursa olsun Disneyland'e gitmem.
Dünyanın en fake, hadi şey diye geçiyor ya. Dünyanın en mutlu yeri falan diye. Dünyanın en fake mutlu yeri abi. Bunları yazmışım sadece. Aklıma gelenler bunlar. Ama o kadar çok şey var ki çünkü gördükçe aklıma geliyor. Lan diyorum, Elon Musk kadar zengin olsam şunu yapmam. Denemek istediğim şeylerden bir tanesi. Şu beş yıldızlı oteller var ya, lüks oteller. Birkaç gün kalmak isterim. Ama birçok insan gibi benim tatil anlayışım o olmaz. O çok sevdiğim bir şey değil. Gerçekten değil. Şimdi diyorsun nereden biliyorsun, gittin mi? Küçükken babamlar şey yapardı. Yani tatil olarak giderlerdi otellere. Biz de onlara takılırdık. Sevdiğim bir şey değil. Bir de iki kişi falan gittiğin zaman sıkıcı oluyor yani. Böyle arkadaş grubuyla gitsen biraz daha tabii güzel de. İki kişi gidince iyice sıkıcı oluyor. Arkadaş grubu da kendi kafanda olacak. E senin kendi kafanda olunca da işte gezmeyi seviyorsun. Otelde takılmayı sevmiyorsun. Ama otelin hayatını ben seviyorum. Otel hayatı. Çok böyle bir hafta falan hayvan gibi kalmak değil de üç gün. Güzel olur. Yani böyle beş yıldızlı bilmem ne bir lüks otel isterim. Denemek için. Dediğim gibi ama sürekli orada kalmam. Ha bak, çok param olsa yapmayacağım şeylerden bir tanesi. Hadi lan diyeceksiniz, inanmıyorum diyeceksiniz ama yat gibi bir şeyin sahibi olmam. Yat, tekne vesaire sahibi olmam. Gerçekten. Çünkü zenginler hep onu yapıyor ya. Yatı oluyor. on milyon liralık yatıyla gezdi falan diye. Olmaz. Peki ne olur? Ya böyle zengin arkadaşım olur. Onun yatıyla gezerim ya da kiralarım abi. Bir tane tanıdığım kaptan olur mesela. Çünkü bazısı onu gerçekten seviyor. Hani bazısı motorcudur. Onu sever. Herkesin şeyi başka. Hastalığı başka. Herkesin hastalığı başka. Ben o yüzden yat sahibi olmam, uğraşamam abi. Dediğim gibi yani zengin, çok zengin, çok param var. Bir tane kaptan tanıdığım olur. Gitmek istediğim zaman ona söylerim. Abi bizi şuraya gezdir falan atıyorum. O da yani mesela bir de şundan dolayı. Çok fazla kullanmayı da sevmem zaten onu. Çünkü sana ait olunca, değil mi? Sana ait olduğu zaman uzun yani aylar, bir ay kullanacaksın mesela. Yoksa niye aldın? Haftalarca kullanacaksın. Niye aldın? Aku demiş koko çekmem. Kesinlikle çok güzel bir laf. Şimdi zaten hani bunun yanlış olduğunu zaten biliyoruz da gerçekten bunu çok görüyorum ben. Maalesef. Belli bir zenginliğe ulaşıyorlar ve niye yapıyorlar bunu biliyor musunuz? Vizyon, çünkü parayla satın alınabilen bir şey değil. Çok fazla zengin, çok parası var. Ama ulan ne yapsak? Yapacağını bilmiyor ve şeye bakıyor. Zenginler ne yapıyor? Zenginlerin eğlencesine. Ondan sonra o tür, o tür şeylere gidiyor. Şeyleri zaten benim söylememe gerek yok yani. İşte birçok kişinin yaptığı böyle içme sıçma zaten yapmam. Onu herkes biliyor. Onu söylemeye gerek yok yani.
Bu yayın iyi oldu ya, iyi hissedir. Tabii abi, zenginlik hayali kurmak kadar güzel bir şey var mı ya? Dünyanın en güzel şeyi zenginlik hayali kurmak. Benim burada en çok sevdiğim A V M, İzmir'de en çok gittiğim A V M Ikea. Neden? <laughs> Çünkü içeride de böyle şey mi basıyorlar? Böyle odun kokusu mu basıyorlar? Çünkü bayağı güzel bir odun kokusu yani orada hani mobilyadan geliyor diye düşünüyorsun da ekstra bir koku mu basıyorlar bilmiyorum. Orada abi şey yapıyorum işte. Ya en sevdiğim yerlerden bir tanesi o. Çünkü bir sürü showroomlar var ya. Anlıyorum ne güzel bak. Bir de şeyi de çaktım mı espressoyu. Espressoyu da çaktım mı zaten. Beyin açılıyor abi. İleride bir evimiz olsa şunu koyarız bilmem ne. Daha önce harbiden bok gibiydi şeyim. Maddi durumum. Hiçbir şey alamıyorduk. Bakıyorduk sadece. Şimdi alabiliyoruz. Ama tabii ki insan umut ettiği sürece vardır. Bizim de umudumuz bir sonraki level olan siteli eve gitmek. Böyle yeni ve daha geniş. Şu an içinde bulunduğum ev mesela daha önceki kaldığım evden daha küçük. Ama sıkıntı değil çünkü iki kişiyiz. Ama hem ben hem eşim hem çalışıyoruz hem kalıyoruz. Yani onun da işte e, yaptığı işler var ya, işte dikiş makinesi vesaire lazım. Benim de işte podcast için oda lazımdı. Şimdi en azından podcast için oda lazım değil. Çünkü artık her yer podcast odası benim için. <laughs> Esra Özmutlu, güzel soru. Karavan almak ister miydin Efe Aydal? Karavan kiralamak isterdim. Ve hatta daha da güzeli arkadaşımın karavanı varsa arkadaşımın karavanıyla takılmak isterdim. E, ünlü olmanın güzel yanlarından bir tanesi o. Çeşit çeşit arkadaşın olabiliyor. <laughs> Evet, karavan kiralamak ya da daha da güzeli karavanı olan arkadaş. Kesinlikle istiyorum. Bunların neden sahibi olmak istemezdim biliyor musunuz? Bu arada şunu da söyleyeyim hemen. Şu büyük malikaneler var ya, onlardan da istemezdim. Gerçekten büyük böyle. İstemezdim. Ne isterdim peki? Yine sezonluk. Filanca yerde mesela, hem Türkiye'de olabilir, başka bir ülkede olabilir. Filanca yerde sezonluk. Bir ay, iki ay kiralayacaksın abi. İçi döşeli olacak. Kiralayacaksın. Orada gezeceksin, takılacaksın. İki ay bittikten sonra gideceksin. Hani şey gibi, Airbnb gibi oluyor yani. Böyle hani eşya almana da gerek yok. Bavulunla gidiyorsun, kalıyorsun. Airbnb gerçi iki ay kalınamıyor değil mi? Ama öyle şey, anladınız siz benim de demek istediğimi, demek istediğimi yani. O yüzden büyük malikane almazdım. Neden almazdım? Çünkü gene aynı şekilde uğraşmak istemem. Uğraşmak istemem. Yani onu seven insan uğraşıyor. Ben istemem. Peki ben ne isterim? Hayalimdeki ev zaten siz biliyorsunuz artık arkadaşlar. Siteli, siteli, nezih bir yerde apartman dairesi. Benim için o daha önemli. Kesinlikle daha önemli. Şu an mesela saat kaç? biri yedi geçiyor değil mi? Şu saatte tak aşağı inip havuza girebilmek. Tak aşağı inip spor yapabilmek. Tak aşağı inip bir şey olmasa bile orada açık alanda koşabilmek rahatsız edilmeden.
Benim için evin kendisinden bile daha önemli bu. Tabii ev böyle yüksek katta olsun. Birinci katta e, yaşamaktan bıktım. Yüksek katta olsun abi. Hiç böyle sokaktan geçen sarhoşları falan duymayayım. Tabii ki şunun da farkındayım. Maalesef para bütün sorunları çözmüyor. Mesela sokaktan geçen sarhoş olmaz da alt kat sarhoş olur. O da biraz şans. Onun farkında olmak da güzel arkadaşlar. Kesinlikle para bütün sorunları çözmüyor. Parası olmayan insanlar, ben de zamanında öyleydim çünkü. Sanıyoruz ki para olsa bütün sorunlar çözülecek. Ha, o zaman yaşadığım birçok sorun çözüldü. Ama hepsi çözülmedi. Önemli değil. Daha fazla para olsa daha fazla sorun çözülecek ama bazı şeyler kalacak. En azından bunu bilmek lazım. Çünkü bunu bilmezsen işte o zaman çıldırıyorsun, depresyona giriyorsun. Lan diyorsun benim hayalim hep buydu. E bu oldu ama hala hala durum ortada yani. yüzde doksanı çözülür demiş. yüzde doksanı tabii adamına bağlı. Adamına bağlı. Çok çok basit bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şunu kesinlikle parayla satın alamazsınız. Ee, evin içinde evlendim mesela veya sevgilim var, kız arkadaşım var. Ee, mutlu bir evlilik, mutlu bir ilişki. Parayla satın alamazsın. Alamazsın abi, alamazsın. Şimdi birçok kişi diyecek ki yo alırsın işte şey yaparsın. Paran olunca hediyeler alabilirsin. Bilmem. Şu artısı olur sadece. Para az olduğu zaman şeyler oluyor. Yani işte sen israf mı yaptın? Ya da işte sen çok harcama yapmak istiyorsun. O ona kızar, o ona kızar falan. O kavgaları olabilir. Belki. Para olması onu biraz yatıştırır. Ama onun haricinde kesinlikle parayla hiçbir alakası yok gerçekten. Bu sadece bir tane söylediğim şey. Bu sadece bir tane söylediğim şey. Eğer vizyonunuz yoksa arkadaşlar, ya para ateş gibidir. Vizyonunuz yoksa evinizi yakarsınız o parayla. Kesinlikle. Mega Primatus Kong. Alt evde satın alırsın olur biter. Ama satarsa. Emrehan Kadir. Ben bahçeli müstakil ev istiyorum yalnız başıma. Aslında güzel. Ben de seviyorum. Ama dediğim gibi uğraşması uğraşması bana kasıyor yani. Hani arkadaşımın olsun ben gideyim kafasındayım. Ya da dediğim gibi kiralayayım. Kiralayayım ondan sonra iki ay sonra sıkılır. Mesela bir sonraki sezon başka bir şehirden, başka bir ülkeden falan filan. Esra Özmutlu. Çok zengin olsam klasik olacak ama önce biri deniz kenarında iki ev alırdım. Daha sonra dünya turuna çıkardım. Parayı da çok saçmazdım. Bir de çok zenginlik seviyesine. Mesela bir milyon dolar mı on milyon dolar mı çok farklı. Çok farklı. Mesela bir milyon dolara yurt dışına taşınmam.
on milyon dolara düşünebilirim. Çünkü şey olur ya, arkadaşlarını da götürebilirsin. Mesela elli milyon dolar arkadaşlarını da götürebilirsin. on kişi, on kişilik bir grup mesela. Takılırsınız abi. Takılırsın derken <laughs> tabii o da var. Ama şu da var. O parayla Türkiye'de kral gibi de yaşayabilirsin. Hangisi daha iyi? Onu bir düşünmek lazım işte. Oh be, iyi ki zengin değiliz. Hiç düşünmüyoruz en azından. bir milyon dolara yurt dışına çıkılır. Türkiye'de bir şey yapmayacak. Ama ben bence çıkmak mantıklı değil. Çünkü ev sahibi olamazsın. Gerçi belki olursun. bir milyon dolarına göre değişir. Küçük böyle ufak bir şey ya da çok pahalı olmayan bir yerden bulursun yani. Bence ama benim bir, şu anki halimle bir milyon dolarım olsa ben çıkmam Türkiye'den. Çünkü dolar. Dolar sonuçta yani. Türkiye'deysen eğer oturduğun yerden para kazanıyor oluyorsun yani doların olunca. Yok kesinlikle mesela Kanada Vancouver'da merkezi yerlerde apartman dairesi bir milyon doların üstündeydi. Apartman dairesi. Abi Vancouver'a gitmeye gerek yok ki. Türkiye'de de öyle. Türkiye'de güzel bir apartman dairesi, siteli bir evde güzel. Çok aşırı merkezi olmasına gerek yok. Mavişehir'de falan. Var. bir milyon dolar. bir milyon dolardan daha fazla. Var. Mesut Yeşilkaya. Bankaya faize ver. Kur korumalıya verirsin ha. Normal faize de vermezsin. Kur korumalıya verirsin. Heh, onu söyleyecektim. Baş, laf başladı sonra laf karıştı. Onu söyleyecektim abi. bir milyon dolar mesela. Hani dedik ya zenginliğine göre değişir. bir milyon dolarla ilk alacağım şey ne olurdu biliyor musunuz abi? Zaman. Yalan yok. Şimdi birisi çıksa abi dese ben zenginim. O zaman abi demez yani. Zengin, o kadar zengin olsa bana abi demez büyük ihtimalle. Efe'cim, Efe'cim ben zenginim. Sana bir milyon dolar vereyim. bir milyon dolar alıp da bunu işte film bütçesi mi yaparsın? İlk yapacağım şey zaman. Zaman her şeyden önemli. Benim için. Benim için zaman her şeyden önemli gerçekten. Yani onu bir koy kenara. Koy ne bileyim kur korumalıya vesaireye. Ondan sonra kendin ne proje istiyorsan yap.